Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Reterder Spor Kariyerinin üçüncü bölümüyle birlikte karşınızdayım. Bu bölümümüzde ligdeki durumumuzu liderliğe çıkarmaya çalışacağız. Önemli maçlarımız var. Takımda takım biraz oturdu. Kendine geldi yani. Bu ligden hızlı bir şekilde çıkmak için bazı maçları, yani bazı maçları dediğim direkt maça geçeceğiz. Transfer dönemi falan yoksa bu şekilde olacak. Hızlı hızlı maçlarımızı oynayacağız. Bölümümüzün ilk maçı da başlıyor. Rakibimiz on kişi kaldı. Hala gol atamadık. Tek forvet ya da çift forvete dönelim şu şekilde. Titame genel tamam. Izquierdo çıksın, Oliveira girsin. İkinci yarı başlıyor. dört iki dörtte oynuyoruz. bir sıfır geriye düştük. bir bir yakaladık. Bizim için hiç iyi değil. Önümüzdeki maça doğru geçelim. Maçımız başlıyor. dört iki dört dizilişini kullanıyoruz. Vassel attı, bir sıfır oldu. Vassel'in golüyle bir sıfır öndeyiz. Ribeiro, Orkun Çınar değişikliği yaptım. Oliveira'yı aldım bir de. İki değişiklik ile üç sıfırı yakalıyoruz. üç sıfır rakibimizi yendik. İyi başladık diyemeyiz. O geçen maçı da yenmemiz lazımdı. Kalecimiz maçın adamı seçildi. Önümüzdeki maça doğru geçelim. Maçımız başlıyor. Kadromuz yine aynı dört iki dört dizilişiyle sahadayız. Izquierdo ilk golünü attı. Strugen, Strugen, Strugen hat-trick yapıyor. dört sıfır öndeyiz. İki kanat oyuncumuz da golünü attı. Strugen hat-trick yaptı. Gayet iyi bir maçtı. Asistleri kim yapmış? Onlara bakalım. Fabio Strugen. Maçın adamı tabii ki de Guano, Ajeti, Valencia asistlerini yapmış. Bir golün asisti olmamış. Gayet iyi başladık şu anda. İlk maçı saymazsak son iki maçta iyi performansımız var. Lider miyiz? Şu anda lider değiliz. İkinciyiz. Aramızda dört puanlık bir fark var.
dört bir yendi Wrexham. İkinci ile iki puan farkımız var. Hanson ilerleyen zamanlarda oynayacaksın diyelim. Kulüp bölgesini geliştiriyoruz. Devam ediyoruz geliştirmeye. Bu şekilde yine oynayacağız. dört iki dört taktiğiyle. Orkun Çınar'ı bekte iyi performans veriyor. Şu ana kadar. Titame, Vassel, Vassel üç sıfır. Titame, Vassel, Vassel. Hunson oynasın. Oynamak istiyordu. Ribeiro oyuna girsin. Orkun Çınar biraz yorulmuş. İzquierdo yerine de Oliveira'yı oyuna aldık. dört sıfır, beş sıfır. Oliveira iki gol attı girdikten sonra rakibimizi beş bir yeniyoruz. Gayet iyi bir skor. Isak Vassel maçın adamı seçilmiş. Hanson da asist yapmış oyuna girdikten sonra. İyi bir galibiyet oldu. Önümüzdeki maça doğru geçmeden önce birincide beş bir yenmiş. Önümüzdeki maça geçelim. F A Kupası maçımız var. Oliveira'nın bir sakatlığı var. Richards süresinden memnun değilmiş. Onu oynatacağız bu maçta. F A Kupası'nda maça geçiyoruz. Şu ana kadar bir sıfır öndeyiz. Sturgan attı. Titame kötü oynuyor. Oyuncu değişikliklerimi yaptık. Ribeiro girdi ve Helmer girdi oyuna. Diğer oyuncular yorulmuştu. bir sıfır yeniyoruz rakibimizi F A Kupası'nda. Daha fazla atabilirdik. Maçın oyuncusu kalecimiz seçildi. Hiç isabetli şut yok oysa ki. Kimle eşleştik? Değişik bir isimli takımla eşleştik. Bizim ligimizin üstünde bir takımla eşleştik ama. Şunları silelim. Oldham Athletic'le oynayacağız. Şöyle yapalım. İlk on birimizde çıkamıyoruz. Gangula yorgun. Onun biraz yorgunluğunu hafiflettik. İlk on birde oynayacağız. Paton eksik. O da yorgundu. Onu iyileştirmedim. Maçımıza geçiyoruz. bir sıfır Titame. Titame'nin golüyle öndeyiz bir sıfır. Paton girsin.
Çift taraflı orta saha rolünde Richard oynayabilir. Şunların yerlerini değiştirdik. Ribeiro da Orkun Çınar yerine giriyor. iki sıfır Vassel. Rakibimizi iki sıfır yeniyoruz ve ligde iyi ilerlememize devam ediyoruz. Lider ne yapmış? Liderin maçına da bakalım. Lider yine beşlemiş. Sürekli beş atıyor. Gelsin bize de beş atsın. Önümüzdeki maça doğru geçelim. Maçımız başlıyor. Deplasmandayız. Lider puan kaybetmiyor. Bizim de kaybetmememiz lazım. Titame'nin golüyle bir sıfır öndeyiz. Izquierdo da attı. bir biri yakaladık. Oliveira oyuna girsin. Ribeiro'yu alacağım şuraya. Oliveira'yı kanada çekelim. İkinci yarı başlıyor. iki sıfır öndeyiz. üç sıfır Kongolo'nun golüyle rakibimizi yendik. Lider ne yaptı bakalım. Çekit Titame maçın adamı seçilmiş. Lider berabere kalmış. Gayet iyi. Aramızdaki puan farkı ikiye düştü. Oyuncumuzu sattık Jepson'da. Önümüzdeki maça doğru geçelim. Yine aynı kadroyla sahadayız. Evimizde bir sıfır Kongolo attı golü. Geçen maçta atmıştı. Titame kötü oynuyor ama başka forvetimiz oldu, olmadığı için oynatamayacağız. Oliveira oynasın burada. Ribeiro Orkun Çınar yerine oyuna giriyor. İkinci yarı bir sıfır öndeyiz. Haydi çocuklar, bir sıfır galibiyetimizi alıyoruz. Daha fazla atabilirdik sanki. Takım biraz yorgun. yirmi dört yaşındaki Kongula maçın adamı seçildi. Lider yenilmiş ve yeni lider biziz. Önümüzdeki maça doğru geçelim. Maçımız başlıyor. Deplasmandayız. bir sıfır geriye düştük. bir bir Stargüven iki iki oldu bir anda. Paton kötü oynuyor. Hanson girsin.
Ondan sonra top kazanan orta saha yapacağız. Izquierdo'nun yerine Oliveira'yı alalım. Bu şekilde devam ediyoruz. Durum iki iki. Yenmemiz lazım liderlik için. üç iki kaybediyoruz. Son dakikada gol yedik. Hiç beklenmedik bir sonuç. Bizi liderlikten etti büyük ihtimalle. Önümüzdeki maça doğru geçelim. F A Kupası maçı var. Richards oynatacağım. Ribero'yu oynatalım. Oliveira da burada oynasın. F A Kupası'nda. Bakalım neler yapabileceğiz. Evimizde oynuyoruz maçı. bir sıfır Oliveira'nın golüyle öndeyiz. Titame çıksın, Izquierdo forvete geçsin. iki sıfır Stragon Vassell attı. üç sıfır yakaladık ve F A Kupası'nda yolumuza devam ediyoruz. Maç kadromuz bu şekilde olacak. Yine kupada oynadığımız kadroyla çıkıyorum lig maçına. Çocuklar, haydi çocuklar şut çekin. Hiç şutumuz yok. Izquierdo girsin. Başka Halmer'i buraya al- almayalım. Orkun Çınar gelsin. Orkun, haydi oğlum. Bekle, iyi performans veriyorsun. Kanatta da ver. Bu maçı kazandır bize. bir sıfır Titame'nin golüyle maçımızı yeniyoruz. Böyle takımlara iki üç tane atmamız lazım. Richards maçın adamı seçilmiş. Artık oynatacağım onu da. Oynattıkça değeri artar. bir milyon euro değere ulaşmış. Aldığımızda yedi yüz elli bin euro mu ne değeri vardı. Lider ne yapmış? Lider kaybetmiş. Güzel. Yeni lider biziz ama bu liderliği hem sürdürüp hem puan farkını açmamız lazım. Bunu şu ana kadar iki takım da yapamadı. Valencia, Richards şuraya gel. Oliveira buraya gel. Richards Valencia değişikliği yapıp maçımıza geçiyoruz. Orta sahamız biraz defansif olduğu için belki gol atamıyoruz bu kadar fazla. iki sıfır öndeyiz. Rakip on kişi üç sıfır yaptık. An A J T'yi değiştirelim. Hanson stopere geçsin. Ribeiro buraya geliyor. İkinci yarı başlıyor. üç sıfırda dört sıfır oldu ve rakibimizi dört sıfır yeniyoruz. İki, hadi ikinci bir puan kaybı daha yapsın. Farkı açalım.
İkinci üç iki yeniyor. Maalesef. Puan farkını açıp rahatlamak istiyoruz. Aralık ayına geldik. Doyla bir transfer teklifi var. Bunu da kabul ettik. Önümüzdeki maça geçelim. İkinci ile bir maçımız var. Bu maçı yüzde yüz kazanmak istiyoruz. Haydi çocuklar. İkincinin kadrosu da ekranlarda. Haydi Reterder Spor. Evimizde oynuyoruz. Rakibimiz on kişi kaldı. Güzel. bir sıfır Wessel attı. Gayet iyi başladık. Böyle devam edeceğim. Oyuncu değişikliği yapmadık. iki sıfır Stragion ve yeniyoruz. İkinci ile puan farkını açtık. Açtık diyelim. Kalecimiz maçın adamı seçilmiş. yirmi üç maç on üç maç gol yemeden tamamladı. Gayet ideal bir performans bu lig ve bu kapasitede. Başka rakibimiz yok gibi şu anda. Bakalım puan farkı kaç olmuş. Yeni bir ikinci var. Onunla da puan farkımız üç oldu. Bir onu yenecek, bir onu yeneceğiz. Bölümümüzün son maçında kupa maçı var. Kupada da yolumuza devam etmek istiyoruz. Ondan önce bir antrenman yapalım. Maça geçelim. Bu maç Valencia oynamak istedi. Onu oynatacağız. Rakibimizin kadrosu böyle, bizden bir lig üstteler herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Deplasmanda oynuyoruz. iki sıfır öne geçtik. Wessel ve Titame attı golleri. Oliveira Izquierdo yerine oyuna alıyorum. Ve maçı iki sıfır kazanıyoruz ve üçüncü bölümün sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup ve destek vermenizi istiyorum. üçüncü bölümün sonuna geldik dediğim gibi. Görüşmek üzere. Bay bay.